Esselamu Aleyküm. Kısası Enbiya çalışmamıza e, kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Hazreti Yusuf'un kıssasını okuyorduk. E, burada kalmıştık. E, İlel gâbeti. Gâbe orman demek. İlel gâbeti ormana veya ormana doğru. Ve ferihal ihvetu kethiran lemma edine Yakubu li Yusufe. Ve feriha sevindi. El ihvetu kardeşler, erkek kardeşler sevindi. Kethiran çok sevindi. Lemma olduğu zaman edine izin verdi. Yakubu Yakup li Yusufe. Yakup Yusuf'a izin verince, verdiği zaman kardeşler çok sevindi. Ve zehebu ila gabetin ve elkav Yusufe fi bi'rin fil gabeti ve lem yerhamu Yusufe sagir. Ve zehebu ve gittiler ila gabetin bir ormana ve elkav ve attılar Yusuf'e Yusuf'u fi bi'rin bir kuyuya, fil gabeti ormanın içinde bir kuyuya attılar ve lem yerhamu lem yerhamu merhamet etmediler, acımadılar. Yusuf es-sagir küçük Yusuf'a acımadılar, merhamet etmediler. Ve lem yerhamu Yakub eş-şeyhel kebir ve lem yerhamu ve e, merhamet etmediler. Yakub'e eş-şeyhel kebir büyük yaşlı e, Yakub'a da merhamet etmediler, acımadılar. Ve kâne Yusufu veleden sagiran ve kâne kalbuhu sagiran. Ve kâne idi Yusufu Yusuf veleden sagiran küçük bir çocuk idi. Yusuf küçük bir çocuktu. Ve kâne kalbuhu sagiran ve kalbuhu onun kalbi küçük idi. Ve kânetil bi'ru amikaten ve kânel bi'ru muzlemeten ve kâne Yusufu vahiden. Ve kânet idi el bi'ru kuyu amikaten derindi. Kuyu derindi. Ve kânetil ve kânel bi'ru muzlimeten ve e, kuyu karanlık idi. Ve kâne Yusufu vahiden ve Yusuf tek başına idi. Velakinnallâhe beşşara Yusufe ve kâle lehu la tahzen ve la tehaf. Velakinne fakat e, Allahu velakinnallâhe fakat Allah beşşara müjdeledi Yusuf'e Yusuf'u müjdeledi ve kâle lehu ve ona dedi la tahzen üzülme ve la tehaf ve korkma.
İnnallâhe me'ake ve seyekûnu leke şe'nun. İnnallâhe şüphesiz ki Allah me'ake seninle beraberdir ve seyekûnu ve olacak leke senin için şe'nun büyük bir iş olacak ve senin için büyük bir iş olacak. Büyük bir durum olacak. Seyuhziru ileykel ihvete ve tuhbiruhum bima bima fealu. Seyuhziru getirecek, huzuruna getirecek, ileyke sana, sana, sana senin huzuruna getirecek. El ihvete kardeşleri ve tuhbiru ve, ve tuhbiruhum ve sen onlara haber vereceksin. Tuhbiru sen haber verirsin. Tuhbiruhum sen onlara haber verirsin. Bu S buraya da etki ettiği için haber vereceksin. Bima o şey ki fealu fealu yaptılar. Yaptıkları şeyi ne yaptıklarını sen onlara haber vereceksin. Velemma feragû min şe'nihim ve elkû Yusufe fil bi'ri ectema'u ve kâlû mâzâ nekûlu li ebînâ. Velemma ne zaman ki feragû boş kaldılar, işleri bitti, min şe'nihim işlerinden boş kaldılar. Ve elkû ve elkû Yusufe fil bi'ri ve Yusuf'u kuyuya attılar. Bunları yaptıktan sonra ictema'u toplandılar ve kalu ve dediler mâzâ nekûlu li ebînâ, mâzâ ney nekûlu deriz değil diyeceğiz diyelim li, li için e a ebina babamız, babamıza ne diyelim, babamıza ne diyeceğiz? Kâle ba'duhum bazıları dedi kâne ebûnâ yekûlu ehâfu en ye'kulehu zi'bu fe nekûlu fe nekûluhu sadakte ya ebâna kad ekelehu zi'bu. Kâle ba'duhum bazıları dedi. Kâne idi ebuna babamız yekûlu diyor. Kâne ebuna yekûlu babamız diyordu. Ehâfu ben korkarım, korkuyorum en ye'kulehu zi'bu ki ye'kulehu onu, yem, onu yemesinden kimin ezzibu kurtun onu yemesinden korkuyorum. Fe nekuluhu e, o halde biz e, deriz diyelim e, ona diyelim biz ona diyelim nekulu biz deriz nekuluhu ona ona deriz diyelim sadakta doğru söyledin ya ebana ey babamız doğru söyledin. Kad gerçekten de ekelehu onu yedi ezzibu onu kurt yedi. Vafekal ihvetu ala zalike ve kalu neam nekulu lehu ekelehu zi'bu. Vafeka e, anlaştılar el ihvetu ve kardeşler ala zalike işte şunun üzerinde anlaştılar. Ve kalu ve dediler neam evet. Nekulu lehu e, ona deriz ona diyelim ekelehu zi'bu onu yedi ezzibu kurt onu kurt yedi diyelim.
Kâle ba'dul ihvanu velakin ma ayetu zâlike kâlu ayetu zâlike dem. Kâle ba'zul ihvan, kardeşlerden bazıları dedi. Kardeşler hem ihve, ihvetun olarak ifade ediliyor. Bu da kardeşler demek. İhvan, bu da kardeşler demek. Hiçbir farkı yok. Ee, kardeşlerden bazıları dedi. Velakin fakat ma ney ayetu zalike, şunun onun işareti nedir? Kalu dediler. Ayetu zalike, şunun işareti eddemu kandır. Ve ehazel ihvetu kebşen ve zebehuhu. Ve ehaze tuttu el ihvetu kardeşler kebşen bir koç ve zebehuhu ve onu kestiler. Zebehu kestiler hu onu. Ve ahazu kamise Yusufe ve sebeguhu. Ve ahazu ve aldılar kamise Yusufe, Yusuf'un gömleğini aldılar ve sebehu, sebeguhu ve onu o kana daldırdılar. Onu o kanla boyadılar. Ve ferih ve ferihal ihvetu cidden ve kalul ane yusaddiku ebuna. Ve feriha sevindi el ihvetu e, kardeşler e, cidden çok sevindi. Ve kalu ve dediler el ane şimdi yusaddiku e, onaylar, e, inanır ebuna babamız e, o, o inanır, e, onaylar. Emame Yakube, Yakub'un önünde. E, burası ayet. E, Estağfirullah ve ca'u ebahum işaen yebkun. Ve ca'u geldiler ebakum babalarına işaen akşam vakti, akşam üzeri yebkun ağlıyorlar ağlayarak. Kalu ya ebana inna zehebna nestebiku ve terakna Yusufe inde meta'ina fe ekelehu zi'bu. Ve kalu dediler ya ebana ey babamız inna şüphesiz ki gerçekten biz zehebna gittik nestebiku e, yarışıyorduk ve terekna ve bıraktık Yusuf ve Yusuf'u inde metaina meta e, eşyalarımız eşyalarımızın yanında Yusuf'u bıraktık. Fe ekelehu ve e, onu yedi bu onu kurt yedi. Ve ca'u ala kamisihi bidemin kezib e, ve ca ca'u ca'u geldiler ca'u bi getirdiler e, ala kamisihi onun e, gömleğinin üstünde e, e, bir demin kezib yalan kan, yalancı kan getirdiler.
Ee, ve kalu hâzâ demu Yusuf ve dediler bu hâzâ bu demu e, Yusuf, bu Yusuf'un kanıdır. Ve kâne ebuhum Yakubu nebiyen ve kâne şeyhan kebiran. Ve kâne idi ebuhum o babaları Yakup, babaları Yakup idi ne idi? Nebiyen, e, peygamberdi ve kâne şeyhan kebiran ve büyük yaşlı bir adamdı. Ve kâne a'kale min evladihi ve kâne idi a'kale daha akıllı min evladihi çocuklarından daha akıllıydı. Ve kâne Yakubu ya'rifu enne zi'be izâ ekele insanen cerahahu ve şakka kamisahu. Ve kâne idi Yakubu, Yakup ya'rifu biliyor ve kâne Yakubu ya'rifu ve Yakup biliyordu ki enne ki ezzibu kurt İza ekele, iza olduğu zaman ekele yedi yediği zaman insanen bir insanı yediği zaman e, cerahahu onu yaralardı ve şakka ve parçalardı kamisehu ve onun gömleğini parçalardı. Ve kâne kamisu Yusuf'e salimen ve kâne mas, mesbuan fiddem. Ve kâne idi kamisu Yusuf'e Yusuf'un gömleği e, idi neydi? Salimen sağlamdı. Ve kâne mesbuğan ve daldırılmıştı, boyanmıştı. Fiddemi kana daldırılmıştı, kana boyanmıştı. Fe arefe Yakubu ennehu demun kezibun ve enne kıssete zi'bu kıssetun mevzuatun. Fe arefe ve böylece bildiği, anladı, Yakubu, Yakup anladı. Ennehu ki demun kezibun ki o yalancı bir kandır, yalan kandır. Ve enne kıssatel zi'bu ve e, kurt hikayesi de e, e, kıssatun mevzuatun konulmuş, uydurulmuş bir e, hikayedir. Bunun böyle olduğunu anladı. Fekale li evladihi ve kale dedi, fekale işte böylece dedi li evladihi çocuklarına bel hadihi kıssatun vaza'temuha vaza'tumuha bu ötre olacak. Bu hikaye e, yi vaza'tumuha sizin uydurduğunuz, sizin koyduğunuz bir hikayedir. Bu sizin uydurduğunuz bir hikayedir. E, Estağfirullah fe sabrun cemilun, o halde güzel bir sabır. Bana, benim bana düşen güzel bir sabırdır manasına güzel bir sabır. Ve hazine Yakubu ala Yusufe huznen şediden velakinnehu sabera sabran cemila.
Ve hazine üzüldü Yakubu Yakup ala Yusuf'e Yusuf'un üzerine huznen şediden şiddetli bir üzüntüyle üzüldü. Yakup Yusuf'un üzerine, Yusuf hakkında, Yusuf için şiddetli bir üzüntüyle üzüldü. Velakinnehu fakat o sabera sabretti. Sabren cemilen güzel bir sabırla sabretti. Yusufu fil bi'ri. Yusuf kuyuda. Bi'rin e, kuyu, fil bi'ri kuyuda. Ve raca'el ihvetu ilel beyti ve tereku Yusufe fil bi'r. Ve raca ve geri döndü el ihvetu kardeşler ilel beyti eve ve tereku ve terk ettiler, bıraktılar Yusuf ve Yusuf'u fil bi'ri kuyuda bıraktılar. Ve ekelel ihvetu ta'ame ve namu ala firaşi ve Yusufu fil bi'ri ve la firaşun ve la ta'am. Ve ekele yedi el ihvetu kardeşler et ta'ame yemek yedi ve namu ve uyudu alel firaşi ve yatakta uyudu. Kardeşler yemek yedi ve yatakta uyudu. Ve Yusufu fil bi'ri ve Yusuf kuyuda ve la firaşun yatak yok ve la taamun ve yatak yok ve yemek yok. Ve nesiyel ihvanu Yusufe ve namu ve ma name Yusufu ve ma nesiye ehaden. Ve nesiye ve unuttu el ihvanu kardeşler Yusuf ve kardeşler Yusuf'u unuttu ve namu ve uyudular. Ve ma name Yusufe ve ma name Yusuf uyumadı ve ma nesiye ve uyutmadı ve unutmadı ehaden ve hiçbirini unutmadı. Ee, ve bekiye Yakubu yezkuru Yusufe ve bakiye Yusufu yezkuru Yakube. Ve bakiye devam etti, kaldı Yakubu Yakup yezkuru anıyor Yusuf'e, Yakup Yusuf'u anmaya devam etti. Ve bakiye Yusuf ve Yusuf kaldı devam etti. Yezkuru Yakube ve Yusuf da Yakup'u anmaya devam etti. Ve kâne Yusufu fil bi'ri ve kânetil bi'ru amikatun ve kânetil bi'ru fil gâbe. Ve kâne idi Yusufu Yusuf fil bi'ri Yusuf kuyudaydı. Ve kânetil bi'ru amikatun ve kânet idi el bi'ru amikaten derin idi. Ve kânetil bi'ru ve e, kuyu idi nerede? Fil gâbeti ve kuyu ormandaydı. Ve kânetil gâbetu muhaşeten ve kânet ve kâne zâlike fil leyl ve kânel leylu muzlimeten. Ve kânetil gâbetu ve orman Muhaşeten ve ıssızdı. Ve kâne zâlike fil leyl ve bunlar geceleyin idi, gece vaktiydi. Ve kâne leylu muzlimeten ve gece karanlıktı. Minel bi'ri ilel kasr. Kuyudan, kuyudan saraya. Ve kânet cemaatun tusafiru fi hâzihil gâbe. Ve kânet idi cemaatun bir topluluk tusafiru yolculuk yapıyor. Fi hâzihil gâbe bu ormanda yolculuk yapan bir e, topluluk vardı. Ve ateşu fit tarik ve ateşu ve susadılar fit tarik yolda ve bahasu an bi'rin ve bahasu aradılar an dendan bi'rin bir kuyu aradılar. Ve ra'av bi'ren fe erselu ileyha raculen liyetiye lehum bil ma. Ve ra'av gördüler bi'ran bir kuyu, bir kuyu gördüler. Fe erselu ve gönderdiler ileyha ona o kuyuya raculen bir adam. Liyetiye e, liyetiye bi, bi olduğu için getirmesi için lehum onlara bilma su getirmesi için bir adam gönderdiler. Ca'er raculu ilel bi'ri, ca'e geldi, er raculu adam ilel bi'ri kuyuya ve edla delvehu ve edla saldı delvehu kovasını. Ve neza'a delve ve neza'a çekti eddelve kovayı fe izâ delvu thakiletun fe izâ o zaman eddelvu kova thakiletun ağırdı. Fe ahracaha fe izâ fiddelvi gulamun fe ahracaha ve onu çıkardı. Fe izâ o zaman fiddelvi kovanın içinde gulamun bir çocuk, bir oğlan çocuğu vardı. Dehişer raculu ve nada. Dehişe korktu. Er raculu adam ve nada ve bağırdı. Estağfirullah bu ayet. Ya buşra e, müjde haza gulamun bu bir oğlan çocuğu ve ferihan nasu e, cidden ve ehvevhu ve feriha sevindi en nasu e, insanlar cidden o esre olacak ve ehvevhu ve onu sakladılar. Ve vasalu ila Mısra ve vardılar, ulaştılar ilel Mısra Mısır'a ve kamu fissuki ve kamu dikildiler fissuki çarşıda ve nadev ve bağırdılar. Men yeşteri hadal gulam. Kim yeşteri satın alır? Hadal gulam bu çocuğu men yeşteri hadal gulam kim satın alır bu çocuğu? Bu oğlan çocuğunu kim satın alır? İşterel azizu Yusufe biderahime ma'dudetin ve ba'ahu tüccaru ve ma arafu Yusufe.
İştera satın aldı el azizu aziz, bu kişinin adı veya unvanı satın aldı. Yusuf'e Yusuf'u satın aldı. Bir derahime dirhemler ma'dudeten sayılı birkaç dirheme, belli sayıda dirhemle, dirhem para birimi satın aldı Yusuf'u ve ba'ahut tüccaru ve ba'a sattı onu, et tüccaru tüccar onu sattı ve ma arafu ve onu tanımadılar Yusuf'e ve onlar Yusuf'u tanımadılar. Ve zehebe bihil azizu ila kasrihi ve zehebe bi onu götürdü. Yani Yusuf'u götürdü el aziz aziz ila kasrihi sarayına ve kâle li imratihi li imraatihi li imraatihi ve karısına dedi ekrimi e, Yusuf'e Yusuf'a şerefli davran. İnnehu veledun raşidun. O muhakkak ki o gerçekten veledun bir e, çocuk, raşidun doğru bir çocuktur dedi. Burada kalalım. Bir dahaki sefer buradan devam ederiz inşallah Teala.